Elektrik tutmuyor mu şu anda?
Az bir şey. Elim belə vururam, barmaqlarımı ateş çıxır əlimdən. Bu da qanmadı da, gənc idi. Getdi uşağı, əf edərsiniz. İşətdi, gətirdi, yəni tökdü mındarladı. Əslində onu deyir, qurban kəsəcəkdi.
iki yüz yirmi volt elektriği gösteriyor ama Hasanov onunla adeta dalga geçiyor.
Buraya bakabilir misin? Tutarak.
Elə o zamandan bəri yəni, bir şey də əlim dəydi yəni.
Kaç volt tutabiliyorsun?
iki yüz iyirmi.
Elektrik işlerinde elleri dışında hiçbir şey kullanmayan Azeri adamın bu özelliğinin nasıl ortaya çıktığıysa henüz bilinmiyor.
Çarpıyor.
Şimdi araç sahiplerini ilgilendiren bir haber var. Trafikte çekici uygulaması. Aracınızı yanlış bir yere park ettiniz. Muhtemelen çekilecek diye düşünürsünüz. Aslında bazı kurallar var bu çekicilerin araçları çekip götürebilmesi